Böyle atlasam yine. Selamlar, güzel bir sabahtan hepinize günaydın. Uyandım dedim neden Sylas oynamıyorum. Karşımızda yüz elli dokuz K ya da yüz altmış dokuz K Diana var. Bugün sizlere Sylas öğreteceğim. Sylas nasıl oynanır, bir ve dokuz oyun nasıl taşınır, kombolar nasıl yapılır hepsini öğreneceksiniz. Abi bu dans ne böyle ya? <laughs> Şu karakteri birazcık daha böyle ağır bir karakter yapabilirlerdi. Gerçi ağır bir karakter yani düşününce de. Hep kendimle çelişiyorum ama bu dans da böyle. Girdim rün ve şazimini sağ tarafta görebilirsiniz. Zümrüt'le Platin arası Belo'dayız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Halen videoya like atmadıysan bir anda like'ını atıp yorumunu bırakmayı unutma. Bu sayede YouTube bizi önerecek kardeşim, lütfen like'ını at. Bu aralar önerilmiyoruz. Destekle bizi. Geldin ilk yetenek E mi açalım? W mi açsam acaba? W açayım mı ya? Adam ne açtı onu bilmiyorum. Hani şöyle bir atladım, E'mi attım. Elektrik verip patlattım, çıkıyorum. Tamam, olayımız buydu. Elektrik ver rününü habire kullanacaksın. Bir daha atlayacağız. Biraz bekledik. Attık E'mizi. Minyonumuzu da aldık. Baya güzel takaslardı. Birazdan adamı kesebiliriz. Şu minyonları kessem level atlar mıyız ya? Alıştı tabii, ona saldıracağımı sanıyor. Bekleyelim. W'muz gelsin, halledelim. Geldi W'muz şu an. Aldık, geldi. W attık. Tamam, base atsın. Base atmazsa da yine ölecek. Bak flash atabilirim ama E'mi bekleteceğim. Bu kadar basit. Rakip ormancı buradan gelme. Hem rakibi kestik hem de rakip ormancıyı rahatsız <laughs> ediyoruz bu. Nasıl bir vahşilik. on bir milyona yedi milyon. Bayağı bir öne geçtik bakalım. Şurayı da ittirelim. Tamam, lane'i donduramadı. Base'imi atıyorum. İlk eşya ne alıyoruz? Ben Luden tercih ediyorum. Sizlere de öneriyorum. Aşırı öğretici yapacağım. Lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. Umarım takımda fidler. Bir güzel taşırım. Oğlum sabah ne güzel ya, baksanıza. Elim yüzüm açıldı. Çok fazla ping atıyor. Susturacağım. Bak minyon kaçırmıyoruz. Harbiden kaçırmadık. Diana mı? Hecarim. Bu arkadaş öldü. Sıra sende. Sylas ya. Canavar. Şimdi kankiler ufaktan lane'imizi ittiriyoruz. Yetenekleri anlatmadım. W'muz rakibe büyü hasarı veriyor. İyileştiriyor. Ona doğru atılıyorsun. Bir güzel onu da kestik. Tapa da oynarız sanki. Bu Sylas oyunu dümdüz taşıyacak. Nyuha. Ne yapalım? Bir tane de şöyle kayıp cilt alalım. Bir tane doldurulabilir iksir. Bir tane tarayıcı alacağım. Roam atacağız ya. Kullanmam lazım bunu. Benden farklı koridorlar, farklı şampiyonlar istediniz. Bakın çekiyorum. Sizler de zevkinizi alın. Ben yine Nasus'uma döneyim. Oo, Diana birazcık zorladın sanki burayı ya.
Barış için özgürlük, evet. İsmimin Barış olduğunu bilmeyen insanlar varmış bu arada arkadaşlar. Şunları artık öğrenin bak. Barış Keskin yirmi beş.
Kurmak isteyen ölmeyi hak edenleri.
Adanalı. A F K taklidi yapacağım. Oğlum kendimi öldürttüm lan böyle de. Diana yine geldi.
Sadece
Ignite'ını aldım yine Word. Burada bir outplay yapmadık mı?
gerçeğe ulaş. Er ya da
dört yüz altın veriyorum ama. Çok büyük bir kumar şu an. Hoppala. Malphite'ın geldiğini gördüm. Şu an ondan korkuyorum. Şuradan atlayabilir. Elim W tuşunda. W, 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 W. E, W, E, W. Aha geliyor.
bir rehine.
Hadi bakalım sen. Sana flash atacağım lan. Çok güzel oynuyoruz ve bunu da bitirdim. Artık base atmasam iyi olabilir. otuz altı C S'te kaldık. Adam kule altınlarının içinden geçti. Sadece sağ tık atıyor böyle.
Daha iyi şeyler olduğunu
Ay kim keşke bana gelmesen ya. Rakip bot lane de gözükmüyor, çok korkunç.
ben de hafifçe.
Pekka çalıda. Nerede acaba?
Karanlıkta geçirdiğim on beş yıldan sonra aydınlandım.
Tamam Diana, tüm kule altınları senin. Şunu da aç artık. Beraber bitirelim. Oğlum ben bir an gerçekten Diana teleport atıyor sandım ha. Niye böyle bir yanılgıya düştüm bilmiyorum. Ultisini çalabilsek iyi olur.
Onlara askeri köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Lee Sin şu an beni tilt etti. Neden biliyor musunuz? Yani şuraya doğru neden kite'larsın ve sonrasında öldükten sonra neden Hecarim pinglersin? Sırf Hecarim pingledi diye adama saldırasım geldi. Sıfır şaka. Neyse, neyse, neyse. Sıkıntı yok. Kulemizi verdik. Paşam iki beş oynuyor ama kule devirdi lan. Totemin üzerinde duruyormuşuz.
Yükseliyor.
Güzel de Hecarim gelmezse daha da güzel olacak. Abi çok base atıyorum ya. Adamla her savaştığımızda niye canım bu kadar iniyor? Ben sanırsam Zhonya rushlayacağım. Çok tehlikeli rakiplerimiz var. Zhonya'yı da almak istiyorum bak. Yetenek hızı, yetenek hızı, yetenek hızı. Rünlerden şöyle yetenek hızı aldım. Şu an yetmiş üç yetenek hızı var. yüzde kırk iki bekleme süresinde azalma. Sylas için bekleme süresinde azalma çok önemli. Bundan da yine ultiyi çalabileceğiz. Bak üzerindeki çemberi görüyorsunuz.
Bu sokaklar benim.
Ne yapayım ben buradaki?
Aylaklar.
Malphite'i geçirmiyorum. O da Hecarim'e güveniyor.
Ne ettilerse onun.
Birazdan ölüsün. Genel kombonuz şu bak. E ile atlıyorsun, W atıyorsun adama, bu kadar.
Ben hain değilim. Ben gerçek demokrat.
Güzel de. Hecarim'den korkmuyorum ama ultisi belki işimizi zorlaştırabilir. Ignite'ımı da erken attım ama saniyede yüz dört defa dönüyoruz lan pasifle. İzlemesi gerçekten zevkli bir şampiyon. Çünkü ben oynarken şu an mükemmel eğleniyorum. Yemek yiyenler afiyet olsun. Hala videoya like atmadıysan like'ını yapıştır ki kanal önerilsin. Mejai'yi alsak, bunu satsak, buradan da Zhonya'nın parçasını alsam. Ufaktan bir savunma eşyası almanız gerekiyor. Karakterimiz ne kadar güçlü olsa da kırılgan. Yetenekler geldikçe saldırıyorsun. E'mi bastım, ilerliyorum. Bak yine Malphite'dan ulti çalabileceğim. Base mi atıyor, bota mı gidiyor? Belki de beni bekliyor şu an. Bence bota gitti. Ben de bota gideyim. Geliyorum yardıma.
Beni tutamaz. Kan ne kadar asilse kadar tatlıdır.
Zorlamayacağız. Jhin'i ne yaptım şimdi? Jhin'i tekledim mi?
dördü atarsa beni tekleyebilir.
Kralların diz çökeceği gün yakın. Kendi kararlarını vermene yardım edeyim. Efendiler, hapishane senin özgürlüğüne kavuşur.
<laughs> Bak bu trolldü işte.
Bizi atamazlar.
Flash'ını boş harcamaydı bu. Doran yüzüğünü satacağım. Zhonya'yı bitireceğim. <laughs> Dünyanın en saçma flash'ıydı ya. Son kez yetenekleri hızlı bir şekilde anlatıyorum. Q yavaşlatıyor. Böyle atıyorsun, hasar veriyor. W can veriyor. E atılıyorsun. Atladın W hemen.
Her Demasyalı bir kral.
Q böyle. Ultisini çalabiliyor muyum göremedim. Niye bu arada ulti atmadı? Ben olsam atardım. Mejai'miz on altı stack. iki yüz doksan dokuz A P. Hecarim'i kesmeye gidiyorum. Hedef belirlendi. Ulti basıp kaçabilir. Lan adam orada lan takım.
Demasya beni bir suçluya çevirir.
Malphite'ın ultisini çalacağız.
Gelenek düşünmeyen kimseleri hayatta.
Buradan da Jhin'e gideceğiz. Şöyle atlasam Jhin'e.
Serbest bırak.
Kime güveniyordun ya sen orada?
Kaymak tabakasını kesip alacağım.
Ah be. Malphite'ın ultisini Malphite'dan daha iyi kullanmak harika bir his. Varus'u pilleyeceğiz.
Yanlış tarafı seçti. Davamıza destek.
Oo, B C'nin ultisi çok iyi. Geliyor. Hop.
Saldır.
Manam bitti. Ben kaçıyorum. Artık Rabadon alacağız. Oradan asist aldım. Ekstra bir şey alabiliyor muyuz? Belki karışım alırım. Koşuyoruz. iki bin üç yüz elli altın yapana kadar base atmayacağım. Size söz veriyorum. Gerekirse şu canları toplayacağım. Ya da öleceğim. Bot lane'imiz sekiz defa ölmüş. Bu ikisi de sekiz defa ölmüş. Güzel. Yine feedleyen bir takımdayız. Abi Sylas'ı bir hafta boyunca T R sunucusunda oynayın. Ama ben karşımda görünce tiksiniyorum yani. Çok güçlü.
Bizim olanı alacağız. Duvarların olmadığı bir
Malphite atlamaya hazırlanıyor.
Vermedikleri bir karar kaldı mı?
Ya bu ne saçma ölüm ya. Ben öleceğim diye burada bizimkiler orada kule altına alıyor. Tam tersi niye olmuyor? Tamam, epey bir trolledik. Önceki videolarda söylemişimdir. Ben iyi oynamaya başlayınca birazcık trollüyorum. Helal Kled. Yere adım atmıyor lan adam. Oo, Kled bayağı iyi oynadı. Bu ne yapıyor? Beyefendiye yetişmeye çalışıyoruz ama. <laughs> Hayır ya. Niye bu kadar hızlı?
Gerçek düzen.
F F ne alaka? yedi defa öldüğü için olabilir. Ben Malphite ultisi istiyorum kardeşim. Burada wardlar var mıdır? Geliyorum. Malphite'in ultisini alayım. Durun. Durun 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 durun. Tamam, öldürebilirsiniz. Sıra Jhin'i teklemekte. Onu da buldum bak şimdi. Bir güzel yapışacağım. Flash'ını atabilir. Eşyasını basabilir.
Kardeş kardeşi kıracak.
D C yeter lan. Sanırsam buraya da Diana geliyor. Bu niye ölmüyor lan? Eskiden ölüyordu.
Bunlar ne kadar anlamsız.
<laughs> Kaçmayın yeter. Bu ne? Malmortius. Yine geldiler üzerime.
Sıfırsız hapishane.
Oyun bir yavaşladı değil mi? Fark ettiğiniz üzere skor alamıyoruz. Öyle de ölmezsin.
Devrimi zincirlerimizle halka halka öreceğiz. Kardeşlerim.
dört için bana flash mı attı o? Hadi Kled bitir onları. Ulti ulti ulti. Ulti alamadım. Ufaktan da F F sesi gelecektir arkadaşlar. Bir base atalım. Bitirme pingi atalım. Bakalım kaç A P'miz olacak. altı yüz yetmiş sekiz. Bitirmeyin desem de oyunun sonuna bir güzel geliyoruz. Umarım eğlendirebilmişimdir sizi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Sylas ile S artı kazandık. on sekiz iki altı, on üç bin dokuz yüz altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de kırk dört bin iki yüz elli bir ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Şöyle bir takıma bakalım tekrardan. Senna'mız kendini düzeltmiş ama bot lane'imiz on defa ölmüş. Bu ikisi de on bir defa ölmüş. Oyunu tutmasak muhtemelen kaybedecektik. Çünkü Hecarim güzel oynuyordu. Bakın sıfır şaka adam scale oluyordu. Baksanıza dört tane eşyası var. Diana nasıl kuleleri yıkıyordu onu da bilmiyorum. Malphite sonradan tank kastı. Belki o taşıyabilirdi. Böyle bir oyundaydık. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Videoya like atmayı unutmayın. Bunlar böyle bir saniyede yapabileceğiniz şeyler. Seviyorum sizi. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.